Herkese selam arkadaşlar. Ben Güney Sustam, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan döndük.
Çıtır ya.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi saçlarım başlarım berbat. Hemen bir duşa giriyorum. Gamze de hazırlanıyor ve bugün çok güzel bir şekilde ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Saçıma bakın, çizik attırmış gibiyim. Çünkü niye? Ben göz bandı takıyorum arkadaşlar. Enteresan şeyler yapacağız bugün. Şaşıracaksınız neler neler.
Diyeceksiniz ki wow.
Bugün neler yapacağız? Wow yapacaksınız yani.
Oturuyormuşuz bir yerde.
Kahve içiyormuşuz akşama kadar. Ben şimdi hemen gidiyorum.
Bir süsleneyim. Püs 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 püs.
Ben de süsleneyim. Yapalım, tamam, öpüyorum. Hadi bakalım. Hop.
Şu an ben hazırım. Kendisi orada şarkı söylüyor. Bana derse ki Gamze senin yüzünden geç kaldık. Bu videoyu ona izleteceğim. Görüyor musun?
Gördüğünüz gibi hazırlandım. Montumu giydim, duşumu aldım falan filan. Şimdi montumu tam giymedim, giyeceğim işte. Giydikten sonra şimdi çıkıyoruz değil mi biz? Çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım çıkalım bir an önce. Ben sıkıldım çünkü bana geliyorlar. Şekerlikler, güzellikler. Şimdi gidiyoruz metroya doğru.
Hastayım ben de.
Hasta Gamze bu arada. Okula gitmedi bugün ama YouTube çekiyor. Öğretmenlerine bildirilir. Gelecek nesil bu işte. Bu gelecek, bu Z kuşağı o yüzden. Ama olsun, bilişim okuyor bu çocuk. Bunlar da bir bilişim sayılır. Yani nedir? Hocaya dersin ki hocam bilişimi çalıştım. YouTube üzerinden hocam. Video çektik, telefonu inceledik.
Evet.
Yani montaj yaptık falan tarzında, yani o yüzden sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çalışıyor. Bu da bir çalışmadır yani. Teknolojiyi bilmeden bilişimi okumam saçma.
Hasta hasta.
Gidiyoruz arkadaşlar, metroya bineceğiz. Metrodan da nereye gidiyoruz? Kadıköy mü? Üsküdar mı?
Kadıköy. Kadıköy.
Kadıköy diyoruz, tamam. Nasıl doğaçlama bir video geliyor? Anlık karar veriyoruz falan böyle.
Oo.
Maske verdi annem bana. Maskeyi ben cebime yine sıkıştırdım. Heh. Bakın nasıl buruşmuş maske. Metroda maske kullanalım. Herkesin nefesi. Hala kullanmaya devam ediyorum ben, biliyor musunuz? Ay sen tak, senin yüzün görünmesin çok. Çünkü çok güzelsin. Tam gelirken falan böyle olmaz mı? Sonunda indik, Gamze maskeyi iner inmez çıkarttı. Orada biraz baygınlık geçirdi çocuğumuz. Hasta çünkü birazcık. Bir de gimbal'ı mı çıkarsam ben ya?
Gerçekten okula
Sallanıyor sanki. Ha?
gitmeyip buraya geldim.
Evet, Allah görüyor işte bak ne hale geldin, gördün mü? Okulunu mu özledin?
Böyle metroda ben ölüyordum.
Aa.
Yani ben cidden kötü oldum. Midem bulandı.
Anlat kız. Anlat anlat.
Beni 65 yaş üstü sinirlendiriyor ya.
Niye?
Ay bir tane arkada amca var. Amca bilmiyorum aynı kişi mi geçti bilmiyorum. Biri geçti durdu. Ona ayrı sinirlendim. Otur dur yerinde.
Gamze 65 yaş üstü sinirli. Bu videoyu 65 yaş üstü izlemesin. İzleme. İzleme ablacığım.
Reklam video ya. Güzel bir ekip yani. Farklı bir ekip. Çekiyor lan.
Bakın bu mont rengimle sizin yanınıza katılabilirim.
Ne? Aa aynen, sen de pembesin.
Ben de katılacağım.
Git aralarına. Hadi git aralarına. Ben de söyleyebilirim ki. Are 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 are. <laughs> Maskeyi de çıkaramıyorum, ağzım üşüyor.
Dur abla, kalk abla kalk, tamam.
Ya yeşil ışığın yanmasını bekleniyor ama burada iki tane hangisini bekleyeceğimizi şaşırdık.
Aa bak abi geçiyordun.
Ama geçiyoruz şu an. Evet şimdi şekerlikler, bugün önce güzel bir yemek yiyeceğiz. Gamze niye ölü? Gamze ölü gibi. Böyle yürüyor. <laughs> Gamze gerçekten bazen bir de ev yemekleri yapan bir yer var. Ev yemekleri dediğim de hani şey, lokanta gibi bir şey işte canlar, yani lokanta gibi bir şey. Bu lokanta böyle güzel yemekler yapıyor ve ucuz, daha ucuz yani diğer yemeklere göre çok ucuz. Biz mesela musakka, pilav, iki musakka, iki pilav, bir salatalık, iki tane de ayran 78 lira mı vermiştik ne? 80 falan verdik, öyle bir şeydi. 80 liraya iki kişinin yemek yemesi bence güzel.
Mükemmel.
Dönerin tanesi olmuş zaten 80 lira bir tane döner. 80 lira olur mu ya? Oluyor işte. Ya şu an Kadıköy'ün Osman Ağa Mahallesi'nin Vahap Bey sokağındayız. Gamze ile beraber Kadı Lokantası.
Ben de.
Evet, Kadı Lokantası, tamam. Buranın da reklamını yaptık. Hadi bakalım. Gelirseniz Kadıköy'e eğer burada yemek yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Burası gördüğünüz gibi. Şimdi içeride yemekler var.
Buraya böyle çek.
Yemekleri göstereceğiz. Bir tane tepsi alıyorum.
Tepsimizi alıyoruz.
Zaten ikisi hepsi yeter. İki musakka. İki musakka. Şundan da alayım bir porsiyon. Bir tane mercimek çorbası alıyoruz şekerlikler.
Oh mükemmel.
Gel bakalım. Şöyle çoban salata aldım ortaya. Nasıl?
Şimdi iki de ayran aldık.
Aynen.
Acaba ne kadar tutacak burası?
Bakalım ne kadar olur. 124 tuttu. 124. Arkadaşlar gördüğünüz koca tepsi 124 lira tuttu. Bence mantıklı. Şunun tadına bakayım mı? Mantarı seviyorum zaten biliyorsun. Bu efsane ama.
Evet, güzel görünüyor. Afiyet olsun o.
Peki sen de gel.
Hiç alışık değilim ben böyle şeylere.
Bu arada arkadaşlar ben bu mantarlı ciğeri hiç beğenmedim. Yani gerçekten beğenmedim. Yok değilmiş, benlik değilmiş. Bu iyi ama bu çok güzel. Kıymalı falan ya. Kıymalı patlıcanlı falan çok güzel. Evet, şimdi çıktık şekerlikler. Yemeğimizi yedikten sonra. Bu arada şekerlikler Vahap Bey Sokağı'nda. Güney Tato dövme stüdyom. Benim kendi dövme stüdyom. Burada hepinizi bekliyorum şekerlikler. Buraya logosunu da bırakıyorum. Logoyu da bıraktığıma göre herkes dövülüyor.
Hepiniz dövülüyorsunuz.
Ya gelen geleni dövüyorum.
Bak.
Bu arada %30 indirimde devam etmekte, haberiniz olsun. %30 ne? <laughs> Şimdi Kadıköy'ün o meşhur sokağına giriyoruz canlar ciğerler. Tabii ki de Çilek Sokağa giriyoruz. Çilek Sokak'ta Gamzeciğim kendine bir şeyler bakacak diye düşünüyoruz. Videomuzda olabildiğince minimum ücretle alışveriş yapmayı düşünüyoruz. Olabildiğince indirimli alışverişler yapmayı düşünüyoruz.
Bu muydu?
Buradalar. Buydu. Bunlar da evet, bunlar da. 150 liraya gayet kalın güzel kapşonlar.
Oo.
Şöyle bakın 150 liraya çok güzel kapşonlar. Kapüşonlular. Ucuz da yani.
Ben de lacivert alayım mı?
Ben bundan alacağım. Bundan almak istiyorum.
Ben ondan alacağım o zaman.
Ben bundan istiyorum.
Ben de bundan.
Sen hangi renk alacaksın güzellik?
Ama
Hoca koyu renk alın dedikten sonra Gamze. Hayır ya, kırmızı al, daha güzel olur.
Oo. Ama senin rengin güzel. Bu çok mavi.
Benim rengim güzel aynen, ben bunu alacağım. Böyle bir renk alacağım.
Ama bu çok mavi.
Şu an benim üzerimdekini kıskanıyor. Evet. Yeşil al. Bak yeşil var Gamze. Yeşil almak istersen yeşil al. Al.
Bunları görüyor musun?
Aa evet. Çok mantıklı. Doğru. Alma o zaman bunu. Denemek.
Ben neden hep kendime bir şey bakmak için gelip sen bir şey alıyorsun?
Ama sen almıyorsun. Kime niyet kime kısmet. Yine öyle oldu.
Telefon kılıfta da öyle oldu ya.
Ya gel hadi gel. Gel deneyek şunu gel. Gel hemen deneyelim. Bakalım olacak mı olmayacak mı şekerlikler. Bu alınır valla. Nasıl duruyor? Bence kaliteli gibi.
Of. Bakalım.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? 150 liraya.
Of.
Bak ciddi bir şey söyleyeceğim. 150 liraya hayatta bulamazsın böyle bir şey. Bak ciddi söylüyorum. Şapkası falan. Güzel değil mi?
Hı hı.
Allah'ım çok iyiyim ya. Sen mi kosun günah? Sen mi kosun? Ulan hangisi benim kabilim? Heh bu tamam. Kendine hemen özendi. Üzerimdeki maviden hemen ama bu biraz daha saksı mavisi. Sana bir sürprizim var.
Geliyor insanlar
Hadi çık, hadi sürpriz ya. Sürpriz yapayım. Hadi sürpriz. Hadi bak ne yapacağım şimdi. Bir centilmenlik yapacağım. İyi izleyin. De ödemeyi ben yapacağım. Hadi bakalım.
Ha, iyi.
Hadi seni çılgın. Hadi crazy.
Pardon.
Yaz bunu bir yere yazın. Yapmam böyle. Video ya, o yüzden yazıyorum. Yoksa yapmam. Tamam öyle 160, kartla 165 oluyormuş. Bundan sonra nakit bulunduralım. 15 lira fazla alıyorlar kartla olunca. Hadi yine iyisin.
Ha, sen yolda yol diyeceğim ki.
Ha, tamam. Teşekkürünü dışarıda edersin.
<clears throat> Fazla dolanmayalım.
Sen bana sivit mi aldın?
Sweatshirt.
Sivit, sivit.
Aa gel Eyüp'e uğrayalım. Gel Eyüp'e uğrayalım ya.
<laughs>
Gel. Minimum yaşama çünkü.
Ben burada duygusal konuşma yapıyorum.
Şuraya bakar mısın?
Eyüp'ün yanına gel. Eyüp'e bak, hemen reklama girdi çocuğa bak. <laughs> Çocuk beni geldi.
Keyfinize bakın. Afiyet şeker olsun. Herkesi bekliyoruz.
Canımsın Eyüp. Eyüp de Kadıköy'de bu arada.
Herkesi bekliyoruz. Gündüz saat 3.30-4 arası Çelek Sokak, akşam Boğa Yakını.
Kadıköy meydanda.
Olur.
Daha ne kadar minimum yaşayabiliriz bilmiyorum şu an. Yani bir 450 lira gitti arkadaşlar. 454 hatta, evet tabii. Abi o kadar para gitti. Bu en minimum.
O kadar gitti mi?
Gitti valla. En minimumu bu mu ya? O en minimum yaşayacaktık o kadar da. Nasıl oldu ben anlamadım ki.
Sus bu.
Bu en minimum değil mi?
Evet.
İyiyiz yani şu an. Bence de iyiyiz tamam.
Evet.
Başka kahve içilecek. Kahve içilmesi gerek. Şimdi kahveyi nerede içeceğiz?
Ben içmem. Çay.
Ucuz bir şekilde içeceğiz.
Sus.
Sıcak çikolata da içebilirsin.
Ben içmem. Yok yine içmem.
İlla kahve değil. Bu arada diyeceksiniz ki bazı dönerciler var Güney. Hani o dönercilere gitseydin keşke. 15 30 lira falan böyle 30 30 60 falan hani gibisinden 25 liraya da döner var yarım ekmek. Gamzeciğim biraz grip tarzında bir hasta olduğu için hani bir rahatsızlığı olduğu için dedi ki çorba içsin. O çorbayı içerken dönerci de bulamayacağımız için o yüzden çorba içmek için lokantaya girdik daha doğrusu.
Acı mı?
Annem çünkü aradı beni. Dedi ki hemen de çorba içir dedi ona. Çok da yorma. Ben de elimden geldiğince yormamaya çalışıyorum.
<laughs> Ne düşünüyor ya?
Hali yok. Yoksa Gamze çok enerjik bir insan biliyorsunuz. Şimdi kahve içmeyi.
Böyle cidden halim yok.
Aa, şuraya da girebiliriz.
Yürüyemem.
Bak neresi? Şurası. Çok güzel bir yer. Evet oraya girebiliriz. Oraya bir girelim bir bakalım neler neler varmış. Şekerlikler yapacağız. Şoko. Şoko mu soko mu neyse. Biliyoruz ne kadar güzel yapmışlar. Ha, hepsinin sponsorluğunu alacağım. Hepsinin reklamını yapacağım ben buranın. Var. Bak ben bunları kullanıyordum. Şeyde o ampulüm var ya benim evde hani duman çıkartıyor. Yayınlarda görmüşsünüzdür. Ne?
Dışarıda.
Hayır saçmalama Gamze. Gel bir şeyler bakalım. Bak kabak. Bunların içinde neler neler koyulur biliyor musun sen? Bak araba var içinde. Araba konulurmuş. Seçiyorum. Şunda da bir şey var. Şaka şaka yok. <laughs>
Daha çok midem bulandı.
Ana ne tatlılar. Ana Hello, bu ne güzel bir dede. İnşallah şöyle bir dükkanım olur ya. Şöyle bir dükkanım olsun ileride ne olur. Ama beyaz olsun. Buradan hiçbir şey almadık. Niye? Çünkü minimum yaşamamız gerekiyor. Fuzuli şu an. Süs alacak şeyimiz yok. Gerekli olanları almamız gerekiyor. Yani başka ne alabiliriz? Bence başka şey alabiliriz. Kahve içebiliriz. Kahve içebiliriz canım. Niye içemeyelim? İçemeyelim. Kahve içelim en güzeli. Mis gibi. Değil mi Gamzeciğim? Gamze içmeyeceğini söyledi ama içelim. Çünkü minimum yaşamamız lazım. İçmiyorsan bile almamız lazım. Benim de içesim var var. Var içesim var. Hep içerim ben kahve. Evet, geldik o mükemmel yılbaşı konseptli yere. Şekerci Cafer Erol. Herkesin fotoğraf çektiği. Kimse yok bu aralar. Geçen de daha çok hafta sonu görün.
Beni de çek böyle.
Fotoğraflar geliyor. Uyanın 17.99. Bence gayet mantıklı. Buraya girilir. Kahve içmek için nereye giriyoruz? Tabii ki de Coffee'ye giriyoruz arkadaşlar. Çünkü coffee. Bir de şarja takabileceğimiz bir yer var. Şimdi biz buraya geldik çünkü 17.99 liraya. 17.99'a kahve içeceğiz. Bence en minimum kahve diye düşünüyorum şimdi şahsi fikrim. Ne?
Kamerayı ayarla.
Ne yapıyorsun?
Kamerayı ayarla.
Kamerayı mı ayarlıyorsun?
Ya ses için.
Ayarla. Ben şimdi gidiyorum o zaman. Sen burada kal.
Şimdi kahve alıyor arkadaşlar. Ben de ölüyorum. <coughs> Yani o kadar yorgunum ki böyle hafif yürüyünce böyle hemen yoruluyorum. Midem bulanıyor. Ağlayacağım ya. Bir de okul var.
Bu arada reklamın da hasını yaptık yemin ederim. Böyle de yemin ederim sponsorluk böyle böyle olmaz ya. Tamamen reklam. İstesem böyle reklam yapamam. Baksana. <laughs> Bu arada bir büyük boyu, yani küçük boyları 17.99. Bir büyük boyu yani şöyle bir şey 20.99. Yine iyi. 21 lira işte, yine iyi. Ay şuraya geçelim. Gamze şuraya geç. Gamze ne olur şuraya geçelim. Çabuk şuraya gel. Şarj takarız hem gel. Şarja takarım. Lan gel. Kahveyi döktü. Kahve değil, sıcak çikolata, özür dilerim. Neden böyle bir hata yaptım? Ha? Öyle, kusacağım. Arkadaşlar günü böyle minimum, en minimum böyle bitirebildik. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin lütfen. Bay bay şekerlikler. Sizleri seviyorum. Buraya da hesaplarımı bırakıyorum. Bir bakarsınız.